Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Burger Shop'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız 20. levelde kalmıştık. Kovboyların en son levelinde yani. Sonra ben bir bölüm geçtim. Şu iki bölümü geçtim. Şu bölüme geldim. Bir videoda. Ama görüntü sanki bandicamla değil tost makinesiyle çekmişim. Öyle bir görüntü vardı arkadaşlar. O yüzden buradan başlayacağız. Reset attım. Bu ikisini sundu. Ben bunu seçtim. Ve buradan tekrar devam ediyoruz. Evet. Üf, hamburger isteyin lütfen. Lütfen hamburger isteyin. Hamburger isteyin. Lan hamburger dedim. Hamburger. Hamburger kimse istemiyor. Ya hamburger istemiyorlar. Hamburger iste. İyi tamam isteme ya. Yardır yardır hamburger isterler. İkisi de bonustu şurada gördüğün ekmeğin. Ha şimdi iste. Bekle bekle iste anasını satayım. Bu ne ya? Neyse. Tam gaz devam. Şuraya koysak. Bu burada kalsın. Şunu şunu atsak. Ya. Evet. Evet. Golü geçtik. Sabırsız kovboy dur. Evet. Biriniz patates kızartması isteyemez mi acaba? Duruyor orada cancağızım. Heh, evet. Şunu şuraya koyalım. Şöyle. Büyük para ver. Evet. İkili bonus birden. Şu kıza cheeseburgerini verirken şunu şuradan atıp şunu şuradan geçirirken şunu şöyle verip şunu siyah at. Tövbe Allah'ım yarabbim. Nereye attı ya?
Ha, buradaymış. Ben diyorum neden vermiyor? Oyun mu takıldı? Şöyle yapalım. Evet. Şimdi siz durdur okursunuz. Vallahi benim İngilizcem pek de iyi değil. Yeni bir yere geçtik. 3 tane seçenek sunuyor. Şunu seçelim. Evet. Güzel. Çok beyinsiz birine benziyor yeni gelecek adamlar. Şunu şuraya koyup şunu şöyle yaparsam. Şuraya koysam. Şunu şuraya yapıp şunu şuraya koyarken şunu şuraya koysam, şunu verip şunu alırken şunu versem. Sonra makinelerin hızlandığını görünce gaza gelip şunu koysam tamam, şunu koysam tamam. Evet, hızlı gelin. Ya hadi hızlı gel, hızlı. Ya makineli şeyler isteyin ya. Evet. Evet, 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 evet. Sen şunu koy. Afiyet olsun kardeş. Evet, evet. Şöyle olacak. Şöyle olduğu bariz belli oldu zaten. Şunu şuraya koyarken şunu şuraya koyup aldığımızda bu zaten kakaolu istiyormuş. Şunu şuraya koysak. Evet. Bir bölüm daha geçtik. Çok hızlı bir şekilde. Bir bölüm daha açıyorum. Evet. Kirazlı dondurmayı seçtim. Şunu tekrar şuna koy. Şunu tekrar şuna koy. Çabuk koy, çabuk. Evet. Çabuk çabuk. Ya çok yavaşsınız. İsteyin. Şundan biriniz alsın ya. Ah, ziyan oldu zaten. Siz alana kadar. Şu kolayı şuraya koyalım. Ama bu oyun gerçekten çok iyi düşünülmüş bir oyun arkadaşlar. Diğer oyunlara göre.
Evet, buna koy. Şunu koyalım. Şuraya koysak. Şuradan şuna geçirsek. Şuradan şöyle. Kola koysak. Nasıl kolayı versek. Bunu aldık arkadaşlar. Hayda. Rezil kepaze oldu bütün olay. Ne güzel gidiyordum seri bir şekilde. Şuraya koy. Bunun vişnesini ver, ağlamasın. Velet. Evet, iyi servis dedi. Hemen şuna verip şunu hızlandırırken şunları verip elimizde kaldı. Bu da elimizde kaldı arkadaşlar. Evet, A yıldızla geçmişim bunu. Yıldızla mı geçtim ya? Bayağı iyi. Evet. Sanırım zaman yetmeyecek. Ortasında takılacak. Daha iyi bir ekran kayıt programı indirmiş değilim. Videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.